on sekiz yıllık A K P iktidarının yenilmezlik büyüsü otuz bir Mart yerel seçimlerinde bozuldu. yirmi üç Haziran seçimlerinde ise tamamen ceketimizi koysak kazanırız algısı çöktü. Eğer ki Millet İttifakı doğru düzgün bir adayla karşımıza çıkarsa A K P ve M H P'nin iktidarı sürdürme şansı yok. Bu bir gerçek. Toplum gerçekleri görüyor. Kemik bir tabanları var. Bu yalan değil. yüzde otuzun üzerinde A K P'nin kemik bir kitlesi var. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de her koşulda destek verecek bir kitlesi var. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nde lidere itaat esastır. O yüzden geçmişte A K P'yi en sert sözlerle eleştiren M H P'liler bugün A K P'nin en büyük destekçisi konumunda. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha sert bir şekilde gerek M H P lideri Bahçeli gerekse M H P'liler A K P'yi eleştiriyordu. Ama Cumhur İttifakı içerisine girdikleri günden itibaren A K P'lilerden daha fazla A K P'yi ve Erdoğan'ı savunur oldular M H P'liler. Ama yarın Devlet Bahçeli biz bu ittifakla devam etmiyoruz desin, M H P kitlesi A K P'ye desteğini çeker. Durum bundan ibaret. Ama şu anda gerek M H P gerek A K P birbirine muhtaç durumda. M H P A K P'den kopsa baraj altında kalma riski var. Ki kimse tahammül edemez Milliyetçi Hareket Partisi'nin baraj altında kalmasına. Düşünebiliyor musunuz böyle bir durum olması durumunda? Kimse tahammül edemez, tepki gösterir. Genel başkanın değişmesini dahi isteyebilir. Ya A K P ise M H P'yi bıraksa H D P ile ortaklık kuramayacağına göre İYİ Parti lideri Meral Akşener kafama silah dayasalar dahi Cumhur İttifakı'na gitmem dediğine göre A K P'nin de iktidarı sürdürme şansı yok. Ya bir kılıfını uydurup tekrar parlamenter sisteme dönecekler, M H P'den ihraç edilen Cemal Enginyurt'un dediği gibi, ya da yüzde elliyi alacaklar. Ama yüzde elliyi hiçbir ankette yakalayamıyorlarmış. Kemal Özkiraz, Avrasya Araştırma Şirketi'nin başkanı, YouTube üzerinden bir yayın yaptı. Ve dedi ki A K P'ye yakın anket şirketleri, iki anket şirketi bir anket yaptı. Ancak bu anketi yayınlayamadılar. O gizli anketin sonuçlarına göre bakın partilerin oy oranı nasılmış. Kemal Özkiraz'ın iddiası Cumhuriyet Gazetesi, Yeni Çağ Gazetesi olmak üzere birçok gazetede haber oldu. Bu ankete göre A K P yüzde otuz beş nokta bir, M H P yüzde yedi nokta bir, C H P yüzde yirmi sekiz, İYİ Parti yüzde on iki, H D P yüzde on bir, Ali Babacan liderliğindeki Deva Partisi yüzde iki nokta beş, Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu liderliğindeki yüzde iki nokta beş, diğer partiler bir nokta üç, Saadet Partisi yüzde sıfır nokta beş.
Burada aslında Yeniden Refah Partisi de olması gerekirdi. Fatih Erbakan liderliğindeki onların da bayağı bir kitlesi var. Nereden çıkarıyorsunuz diyebilirsiniz ama bu parti yeni kurulmasına rağmen yılların partisi olan birçok partiden daha fazla üye sayısına ulaşmış durumda. Geçtiğimiz günlerde bana bir bildirim geldi. Yeniden Refah Partisi'nden seksen binin üzerinde üyeyi geçmişler. Yani yakında Yeniden Refah Partisi'nin üye sayısı oldukça yükselişe geçebilir. A K P'den ümidini kesenlerin büyük bir bölümü Gelecek Partisi'ne gidiyor. Deva Partisi'ne gidiyor. Büyük bir bölümü ise Fatih Erbakan liderliğindeki Yeniden Refah Partisi'ne gidiyor. Yani seçimler olur da iki bin yirmi üç yılında yapılacak olursa A K P'den büyük kopuşlar olabilir. Burada yüzde otuz beşlik bir kemik kitle var diyoruz ama bu kemik kitle alternatif olmadığı için A K P'de toplanmış bir kitledir. A K P'nin aslında Türkiye genelindeki resmi kendi kemik kitlesi destekçisi yüzde yirmi yedi yüzde otuz dolaylarındadır. Koşulsuz şartsız bu insanlar gidip A K P'ye oy veren bir kitledir. Ama bu neden böyle oldu? İlk kurulduğu yıllarda Anavatan Partisi'nden, Doğru Yol Partisi'nden, öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi'nden ve Milli Görüş Hareketi bayağı bir kapatılmaya uğradı. Refah Partisi olsun, Fazilet Partisi olsun, sonra Saadet Partisi kuruldu tabii. O dönemde Yenilikçiler Hareketi ile ayrıldılar. Yeni bir hareketle karşımıza çıktılar ve oraya da Milli Görüş'ten bir kopuşlar oldu. Ama şimdi bakıyoruz, Milli Görüş içerisinden yeni bir parti çıkmış. Yeniden Refah Partisi. Davutoğlu yeni bir parti kurmuş. Ali Babacan yeni bir parti kurmuş. Alternatif de var. Bunlar kendisini ispatlayabilirse, hele bir de birleşmeyi başarabilirlerse yüzde onun üzerinde yüzde on beşlere hatta yüzde yirmilere yakın bir kitleyi toplayabilirler. O yüzden insanlar merkez sağda üçüncü bir ittifak bekliyor. Millet İttifakı da toplumun bütün katmanlarından destek alabilecek bir ismi Cumhurbaşkanı adayı göstermesi durumunda birinci turda olmasa bile ikinci turda seçimi kazanma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden Millet İttifakı Abdullah Gül ismini kesinlikle gündeme getirmeyecek. Kesinlikle hiçbir koşulda. Ayrıca Millet İttifakı Anadolu'yu karış karış gezip Millet İttifakı olarak sorunları nasıl çözeceğini bu topluma anlatacak. Biz parlamenter sisteme dönüşü vaat ediyoruz diyerek halkın karşısına çıkarlarsa hiçbir şey toplayamazlar. Oy moy alamazlar. Halkın gerçek problemini, gerçek sorununu, gençlerin gerçek problemini, vatandaşın gerçek taleplerini anlatacaklar. Bakın hiçbir ankette A K P, M H P yüzde elliyi göremiyor.
Bunu kendileri de biliyor ama onlar ne diyor? İşte diyor efendim bizim oyumuz hiçbir koşulda yüzde kırkın altına düşmedi. İttifak olarak da yüzde elli iki civarlarındayız. Öyle bir şey yok. Bunu M H P'den ihraç edilen Cemal Enginyurt bile söylüyor. Bakın diyor, parlamenter sisteme geri dönün. Ben sizin devam etmenizi istiyorum ama bu şartlarda kazanamazsınız diye de uyarıyor. Bu uyarıyı da yapıyor. Ama Millet İttifakı'nın yapması gereken tek şey başkanlık sistemi, parlamenter sistem tartışması üzerinden halkın karşısına çıkmamak. Halkın gerçek gündemi ekonomi, evindeki tencere, başka da bir şey değil. Artan elektrik fiyatları, artan doğal gaz faturası fiyatları. Vatandaşın gerçek sorunu bu. Bunları konuşacaksınız. Bunları anlatacaksınız ve doğru düzgün bir adayla da bu milletin karşısına çıkarsanız alternatif olabilirsiniz. on sekiz yıldır A K P alternatifsiz olduğu için kazanıyordu. Merkez sağda yerine konabilecek bir parti olmadığı için kazanıyordu. Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi ve Milli Görüş kitlesini A K P bünyesinde barındırıyordu. Ama geldiğimiz süreç içerisinde merkez sağda birden fazla alternatif var. Tek yapmaları gereken şey ise birleşmek. A K P on sekiz yıldır muhalefet sayesinde kazandı. Vizyonsuzluk, beceriksizlik ve alternatif olamamak yüzünden kazandı. Ama geldiğimiz süreç içerisinde aklı başında bir isimle çıkın ve kazanın. Vatandaş artık değişim istiyor. Bunun için ise önce muhalefetin değişmesini istiyor.